Modern yaşamda sabah alışkanlıkları stres yönetiminden verimliliğe kadar her şeyi etkiliyor. Ancak güne zinde ve güçlü başlamak sizin elinizde. Uzmanlar bunun için de uyanır uyanmaz ilk otuz dakika yapmanız gerekenleri açıkladı. Listenin başında bol su içmek ve soğuk duş var.
Sabah sabah ilk uyandığımızda alacağımız şey güneş ışığı yerine telefon ışığı ve sinyali oluyor.
Sıcak duş alayım.
Ama ne telefona bakmak ne de sıcak duş almak doğru. Uzmanlar güne zinde başlayabilmek için uyanır uyanmaz ilk otuz dakikada yapılması gerekenleri sıraladı.
Öncelikle uyanır uyanmaz suyla güne başlamak gerekli ama ılık bir suyla.
Elimi yüzümü yıkar, sonrasında da su içerim.
Telefonla çok iç içe bir hayat sürdürüyoruz ama bunu uyanır uyanmaz yapmak doğru değil tabii ki. Araya bir zaman süre koymak lazım. Telefona bir bakayım, bir acil mesaj var mıdır diye düşünmek de günümüzün olumsuz anlamda kötü geçmesine yol açıyor.
İlk kalktığımda telefona bakarım, esnerim, sonra yüzümü yıkarım.
Tabii ki de ben telefona bakıyorum, Instagram vesaire maalesef.
Gerilme, esneme egzersizleri yapmak çok çok önemli. Kaslarımızı gevşetmek maksatlı küçük küçük gerilme hareketleri.
Sadece vücut değil, nefes egzersizleri de çok önemli.
Derin derin nefes almak zaten her sporun başında özellikle derin nefes alarak egzersizlere başlanıyor.
Soğuk bir duşta zindelik için önemli bir adım.
Dayanabileceğimiz kadar soğuk duş şeklinde almak, vücudu daha diriltme ve uykudan uyandırma, kendine getirme anlamında daha faydalı olur.
Sıcak duş alayım. Biraz korkunç geliyor bana. Soğuk sevmiyorum.
En çok dikkat edilmesi gerekenlerden biri de kahvaltı.
Bir yumurta yemek, bir de yanında sebze sabahları kahvaltı yenecek şekilde yeşillik anlamında bizim söylediğimiz gibi bunları tüketmek daha sağlıklı bir kahvaltı anlamına geliyor.
Uzmanlara göre çay ve kahve de ölçülü tüketilmeli.
İşe gelip kahve içiyorum.